Hepinize selam arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Evet.
Çantam geldi.
Hira ortaokula başlayacak bu yıl biliyorsunuz ve çanta siparişimizi verdik.
Aynı okulda olacağız.
Trendyol'dan verdik. Evet, Aybüke ile aynı okulda olacaklar. Yazlığa verdik sipariş arkadaşlar, buraya gelsin diye. Ben bu çanta modelinden geçen yıl alacaktım Hira'ya. Geçen yıl istemedi. Bu yıl ama bu çanta modellerini çok sevdi. Şöyle bir elini çek Hira'cığım, önce bir çantayı gösterelim. Arkadaşlar okul çantamız bu sene bu şekilde. Bu da şöyle beslenme çantası.
Tabii daha süsleyeceğim bakın.
İçini bir açsana Aybüke. Hira süslerken bir taraftan da içini gösterelim.
İkimizin de çantası aynı olacak. Benim de bunun siyahı.
Evet, Aybüke siyahını seçti. Hira bu rengini seçti. İçi böyle termoslu. Kullanışlı, gayet kullanışlı gözüküyor. Şimdi Hira bu çantasını süslüyor arkadaşlar. İçerisinden bu şekilde süslenecek parçalar çıktı. Bakın şurada. Teker teker şimdi süslerini takıyor. Hiracığım bir çantanın içini gösterelim. Arkadaşlardan bu çantadan sipariş vermek isteyen varsa bir görsün. Annelerine de göstersin. Evet Hira, duyuyor musun? Bu da kargo poşeti orada duruyor. Hira.
Ne?
Hadi içini görelim.
Ya şunu takamadım.
Tak bakalım. Bakın içinden çıkan parçaları göstereyim. Burada bir ayıcık var. Burada da böyle süsler var.
Neredesin?
Bu çantayı bu şekilde süsleyeceğiz.
Burada kartlar var.
Kartları takacağız. Şimdi çantanın içini göstersin arkadaşlara Hiracığım.
Tamam. Ters mi taktım bunu?
Arkadaşlar bence gayet güzel.
Böyle mi?
Şöyle rengi biraz açalım.
Hayır, ters mi tak?
Azra, Hira beni duymuyor.
Ters.
Sen aç kızım.
Ters tak.
Bakın şu iç bölümünde
Mesela şey
Bilgisayar bölümü bile var.
buraya laptopunuzu ya da tabletinizi koyabilirsiniz.
şuralarda, önlerde, şuralarda var.
Kalemlik koyulabilir.
Şuraya evet iki bir ayrı bölme var.
Öndeki iki yere.
Şurada da var.
Ve ayrıyetten arkada böyle gizli anahtar koyma gibi bir yer var. Böyle cüzdan saklayabilirsiniz.
Ya da USB'lerinizi de koyabilirsiniz.
Yani şarj aletinizi koyabilirsiniz.
Suluk bölümü
Suluk bölümü
Burası böyle.
oldukça geniş.
dar gibi gözüküyor ama böyle geniş ve burada
Geniş. Geniş.
Sonra şurada bir tane şey var.
tutucusu var.
Ön tarafta da bir...
Burada da küçük bir göz var. Not defteri falan koyabiliriz.
Sonra burada var.
Ama bunları galiba ön tarafa zaten süs koyacağız.
Yani
Ama burada var.
Süslemeleri yapılacak.
Sonra şurası var.
burada tatlış bir köşe var.
Aa, burada da bir bölme var.
Böyle.
Gayet kullanışlı bir çanta. Yani
Burası da var ama buraya ayıcık koyuluyor.
oraya süs koyuyorsun. İki ayrı yerde de suluk köşesi var. Şimdi süslemeleri yapacak. En son süslemeleri yaptıktan sonra bir daha açalım, gösterelim. Aybüke de çantasını getirdi üst kattan arkadaşlar.
Evet, benimkisi de bu.
Bakın aynı modelin siyahı. Bugün bu sene süsleri çıkardı, daha sonra takacak.
Evet, ben süsleri çıkarttım.
Çünkü düştüğünde süsler oynuyor.
Beslenme burada ve benim kalemliğim geldi.
Beslenme çantası.
Hira'nınki daha gelmedi.
Getir bakalım. Kalem kutuyu da gösterelim.
Bana onun farklı bu rengini var.
Hira seninki ne renkti? Kahverengi.
Hayır bu renk.
Ay, işte o kahverengi değil mi?
Bu.
Kahverengi.
Tam bu renk.
Evet, Hira'nın kalem kutusu da şu bölümü çantanın renginde.
Bunun üstünün evet böyle gayet kullanışlı
Anne ben çantayı süslü püslü yaptım.
Dur bir dakika, kalem kutuyu gösterelim.
ve önde de cep var.
Bunu ne kadar almıştık Aybüke?
Gayet çok kullanışlı. Bunu 375'e aldık. Biz indirimlisini bulduk. Normalde 500 civarıydı.
Evet.
Anne bak ben süslü püslü.
Bakalım.
Böyle.
Gayet kullanışlı. Öbür tarafını aç. Kalem kutumuz da böyle arkadaşlar. Aybüke'ninki mor, Hira'nınki kahverengi diyorum ama Hira başka bir renk <laughs> olduğunu söylüyor. Şimdi çantanı süsledin.
Haki beyaz.
Getir bakalım.
Bayağı süsledim ben.
Yaklaş şöyle. Bakın arkadaşlar, çok şirin değil mi?
Aymış bak.
Çok güzel olmuş.
Bu arada Hira'nın gözü niye mor?
Ben her yerine süsledim.
Hira ufak bir kaza atlattı.
Cama çarp.
Cama çarptı.
Yine gözünü kapat.
Bakın gözü morardı benim güzel kızımın.
Bayağı kötü.
Ama Allah'ım korudu hamdolsun. Daha büyüklerinden korusun Mevlam. Tak bakalım. İkiniz de takın çantalarınızı sırtınıza. Şöyle bir de sırtta görelim çantaları. <laughs> Merhaba Azra. Sana bu sene çanta alınmayacak.
İran'ın üstüyle uydu Arzu teyze.
Sana da seneye inşallah.
Arzu teyze İran'ın üstüyle uydu.
Hira çok güzel be kızım.
Ben beslenmemi hep elimde taşıyorum.
Gerçekten. Aybüke sana da bakalım. Bak Aybüke'nin suluğu da geldi.
Evet.
Tupperware değil mi?
Ama benim solum askılı ayıcık.
Ayıcıklı istiyor. Daha onun siparişi vermedik. İkiniz de şöyle bir yan yana geçin bakayım. Biraz daha uzaklaşın şöyle. Arkanızı dönün bakalım. Bir de sırttan görelim. El ele tutuşun bakayım okula <laughs> gidiyormuş gibi. La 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 la. İyi dersler çocuklar. Arkadaşlar sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.